Arkadaşlar şimdi bu oyuna bineceğiz, oynayacağız Yusuf'la beraber. Yusuf bak gel buradan bas. Bas anneciğim. Bas oraya karta. Başlayacak şimdi. Bas. Evet. Tamam. Hadi başlıyoruz. Onu ver bana. Hadi başlayalım. Evet, oyunumuz başladı. Yusuf'la beraber oyun oynuyoruz arkadaşlar. Evet. Yusuf, Yusuf'a gol yapacağım. Aa Yusuf. Arkadaşlar Yusuf beni geçiyor. Bir tane gol yapmam gerekiyor buradan. Şöyle göstereyim suyumu. Aa, gitmiyor bu. Ah, yapamıyorum ben arkadaşlar. Yusuf sen nasıl yapıyorsun öyle? Ay Yusuf bana gol yapacak. Yusuf anneciğim sen bana gol yapacaksın. Aa, nasıl oynuyor benimle? Bakar mısınız arkadaşlar? Bu da benim suyum. Bu da benim suyum. Ay benim suyum. Aha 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 Yusuf gol yaptım sana. Yusuf gol yapıyorum Yusuf'a bir sürü. Tamam sen de bana yap. Hadi yap. Aa Yusuf da bana gol yaptı. Yusuf sen Yusuf bak buraya koyacaksın. Bak buraya atacaksın. Bak buraya. Bak burası benim kalem. Kalem o benim. Hadi at kalemi, at at. Aa attın mı? Arkadaşlar Yusuf bana gol atıyor, ben de Yusuf'a. Aa bak burada gösteriyor. Şu an burada kim yeniyor? yedi dokuz gösteriyor. Eğlenceli mi? Ay Yusuf çok eğleniyor şu anda. Şöyle gidiyor. Aa, benim suyum niye bu kadar az akıyor? Yusuf'un suyu çok akıyor ya. Haksızlık. Aa Yusuf'a çok akıyor. Benimki az akıyor. Niye böyle benimki az? Aa Yusuf'unki çok akıyor arkadaşlar. Benimki çok az akıyor. Yusuf, ay Yusuf elini ıslatma. Elini niye ıslatıyorsun anneciğim? Arkadaşlar Yusuf oyna oyna hadi oyna. Oyna anneciğim. Evet ben şimdi gol atacağım. Bak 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 suyumla. Ya benim suyum çok az akıyor ya. İnanmıyorum arkadaşlar. Bakın suyuma bakın. Bak hiç gitmiyor. Suyum çok az akıyor benim. Yusuf'un çok akıyor. Yusuf senin suyun çok akıyor. Benimki az akıyor ya. Aa bakayım Yusuf gol atıyor mu bana? Aa, az, aa geliyor geliyor bir sürü goller geliyor bana arkadaşlar. Hep bana gol attı Yusuf. Aa Yusuf atma, hayır atma. Yusuf bir sürü gol attın bana anneciğim. Arkadaşlar bana Yusuf bir sürü gol attı. İnanmıyorum. Çok eğlenceli ya. Yusuf çok eğlenceli. Çok beğendim ben bu oyunu. Aa Yusuf beni ıslatıyorsun. Bana geliyor. Kendini ıslattın. Arkadaşlar abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayın lütfen. Yusuf ne oluyor?